Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde e, Stihl tırpan makinesinin e, örümcek başlığını sökeceğiz. Örümcek başlığı e, bunun sökülmüyor, dönüyor. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunun biliyorsunuz arka tarafında şu e, şanzıman kısmını, mini, mini bir şanzıman var burada. Şanzıman kısmını e, tutan e, pimini deliğe soktuk. Şanzımanı sabitledik. Bu ters diş olur. Bakın biz bunu böyle de çevirsek, öyle de çevirsek bu boşa dönüyor. Ters diş olduğunu unutmayın. Şimdi bunun burasında bir püf noktası var. Şöyle göstereceğim. Tam da şu kısımda üst kafayla alt kafa bunun birbirinden farklı. Dolayısıyla e, içinden dönüyor arkadaşlar. Buranın içinden dönüyor. İçinden dönmemesi lazım. İçinden dönmesin diye biz ne yapacağız? Bunu geçirdik mi? Şöyle bir tane kalınca bir tornavida olur. Herhangi bir oradan geçecek demir olur. Daha sonra bir boru anahtarıyla şu kısımdan tuttuk mu? Tuttuk. Bu ters miydi? Burası içi ters de burasının ters olup olmadığını işin aslı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir deneyelim. Evet. Baya baya bir sıkı. Ters miydi, düz müydü onu bilmiyorum. Deneyelim bakalım, bulacağız. Ay baba vay. Evet, daha iyi güç alabilmek için mengeneye bağladım. Bir daha deneyeceğiz. Bu kez e, gerçi arka tarafından demin de tutmamıştık. Döndü mü? Evet arkadaşlar. Hamd şükür yalnızca Allah'a söktüm. Bu birinci aşamaydı. Bir de ikinci aşamamız var. Evet. Tut reis. Evet. Tam da şuradan. Ee, bu sefer ters olması lazım. Demek ki ters diş değildir arkadaşlar bu arada. Tutacım. Heh. Tamam. Çok fazla zorlamadı. Bakın aynı sıkar gibi saat istikametine doğru, bakın şöyle saat istikametine doğru normal şartlarda e, sıkılır ama bir saat istikametine doğru çevirdiğimiz zaman bakın şöyle e, bu sökülüyor. Ters diş olmasının sebebi e, Dönüş yönünün tersine doğru olması lazım ki kendiliğinden gevşemesin, kendiliğinden sürekli sıkı kalsın diye e, ters diş yapar firma arkadaşlar. Evet. Şimdi aparatımızı getir. Benim şöyle bir hastalığım demeyeyim, bir titizliğim var. Ee, orijinal yedek parça, orijinal yedek parça, orijinal yedek parça. Abi pahalı. Kardeşim pahalı ama adamlar yapıyorlar. Şimdi bunu bakın, e, yan sanayi bir ürün. Eğri dönüyor. E şimdi bu ne yapacak? Vibrasyon yapacak. Kullanıcının konforunu düşürecek. E, cihazın diğer parçalarına sürekli zarar verecek. Bak şöyle göstereyim. Düzgün çalışmayacak. Bakın dönüşe bakın Allah aşkına ya. Bak. Bak. Leyla gibi dönüyor yani. Bu böyle bir şey yok. Bak. Gördünüz mü? E bu ne yapacak? E, düzgün çalışmayacak. İş kalitesini düşürecek. E, çalışma kalitesini düşürecek. Her şeyi düşürecek. Kalitesiz mal her yeri, herkesi, her şeyi etkiler arkadaşlar. Kullanıcıyı, satıcıyı. Pahalı mı? Yapacak bir şey yok. Yani bu işi yapıyorsan adam gibi mal alıp adam gibi iş yapacaksın. O yüzden e, yani ben bunu takma taraftarı değilim ama kendileri bilir. Bu kadarcık söktük bunu, takmazsa zaten e, bakın şu vaziyette saat istikametinin tersine doğru çevirdiğiniz zaman da takılır. Bir, bir müddet şuradan çok hafif de elle sıkmanız kafi gelecektir. Çalıştıkça otomatikman kendini sıkacaktır. Evet, benim görevim buraya kadardı. Peki arkadaşlar, bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın dostlar.